Evet dostlar, bugün burada gördüğümüz ağacı parçalayıp yukarı traktörle birlikte çekeceğim. Evet dostlar, bu ikinci parça. Selamun Aleyküm dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yepyeni günden hepinize selam olsun. İlkbaharın gelmesiyle birlikte etrafımız artık yeşermeye başladı. Ağaçlarımız çiçek açmaya başladı. Daha doğrusu bir iki hafta önceden açtıydı. Üstüne kar yağdı. Kimisini çiçekleri artık soldu. Yani yandı. Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi. Burada da öyle oldu. Daha kar eriyeli gün anca oluyor. Hemen eridi. Soğuk geçti. Kar yağışlı ve soğuk geçti. Evet dostlar, bugün burada gördüğümüz ağacı parçalayıp yukarı traktörle birlikte çekeceğim. Vagon olmadığı için yanımda şu an. Burada parçalayıp vagon içine atıp gidecektim ama vagon olmadığı için 2-3 parça ayırıp yukarı çekeceğim. Şuraya çekeceğim, orada parçalayacağım. Orada ihtiyaç oldu mu yakmak için götürürüz artık. Yaz geldi sayılır. Fazla da odun yanmaz. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Sizin beğenileriniz sayesinde video çekiyorum ve yorumlarınız sayesinde. Nice videolar istiyorsanız beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Haydi videoya başlayalım. Evet dostlar, elimdeki hızar yeni rektefe oldu. İnşallah bunu test edeceğim. Fazla zorlamadan tabii ki de. Artık 20 yıllık hızar. Husqvarna 361'lik kaliteli mal. Ama iyi ustanın elinde tabii ki de daha iyi çalışıyor. İyi ustayı bulabilirseniz. İnşallah bugün de çalışır. Usta iyi mi yapmış, kötü mü yapmış göreceğiz. Böyle iyi usta bulması da kolay değil. İşini doğru yapan ustayı bulması kolay değil yani.
Vurdurma zinciri. Dönder dönder. Evet dostlar, plan değişikliğine gittik. Hızar çalışmadı. Geçen de çalıştıramadım. Traktörünü oraya götüreceğiz. İnşallah. Orada hızar çalıştığı sıra keseceğiz. Parça parça artık. Zaten iki parça bir şey. Bahçeye süreceğiz dostlar. Bahçenin içinde kalmaz.
Evet dostlar, bu ikinci parça. Şu motoru kullanmayı yıllardan beri öğrenemedi ya. Diğer parçamızı da yükleyelim dostlar. Diğer parçamızı da yükleyelim dostlar. Evet dostlar, bu da böyle video olsun. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben frezeyi takacağım traktöre. Onunla tarla filan sürerim inşallah. Ondan videosu gelecek. Beklemede kalın. Beğenip paylaşmayı tekrardan hatırlatayım. Abone olmayı da unutmayın. Hayırlı günler.